bir ikinci Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Sayfa on iki Erkad Yayınları. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Din Kültürü Ders Kitabı Cevapları. Erkad Yayınları sayfa on iki İslam düşüncesinde, Kur'an'ın insanları ilme teşviki insanlar üzerinde önemli bir etki bırakmıştır. Hazreti Peygamber, Siyavı, de buna uygun olarak ashabını pek çok konuda bilgi sahibi olmaları için teşvik etmiştir. Örneğin sahabeden Zeyd bin Sabit'e, Rama, dil öğrenmesini tavsiye etmiştir. Ayrıca Müslümanları ziraat, tıp, astronomi gibi alanlarda bilgilenmeleri için de yönlendirmiştir. İlmi öğretmeyi, öğrenmeyi, bilgi aramak için seyahat etmeyi, ilim öğrenmek isteyen öğrencileri ve bu yolda çekecekleri sıkıntıları öven, her yaştaki insanı ilme teşvik eden sözler söylemiştir. on dört, on beş, on altı Bu hadislerden birkaçı şöyledir. Bir ilim öğreten kimseye, onların sevabında bir eksilme olmaksızın, öğrettiği ilimle amel edenlerin kazandıkları sevap kadar sevap verilir. Öğrenen, öğreten, dinleyen ya da ilmi seven o, beşincisi olma, helak olursun. on altı. İlim tahsili için yola çıkan kimse, dönünceye kadar Allah yolundadır. on yedi, on sekiz. Allah, ilim tahsili için yola çıkana cennete giden yolu kolaylaştırır. Melekler de yaptığından hoşlandıkları için talebeye kanatlarını gererler. Göklerde ve yerde bulunan varlıklar, hatta sudaki balıklara varıncaya kadar hepsi alim için Allah'tan bağışlanma dilerler. Bir ilimin ibide, ibadet edene üstünlüğü, ayın diğer yıldızlara üstünlüğü gibidir. İlimler, peygamberlerin varisleridir. Peygamberler, miras olarak ne altın ne de gümüş bırakırlar. Onlar, ancak ilmi miras bırakırlar. İşte o mirası alan, sonsuz bir haz ve pay almış demektir. Ancak iki kişiye gıpta edilir. Onlardan biri, Allah'ın kendisine mal verdiği ve hak yolunda o malı harcamasına imkan tanınan kişi, diğeri de Allah'ın kendisine hikmet verdiği ve onunla hüküm veren ve onu başkalarına öğreten kişidir. İslam dininde ilmin kaynağı ve asıl sahibi, ilmi ezeli ve ebedi olup her şeyi kuşatan Allah'tır, C C. İşte bundan dolayı İslam'da din ile ilim arasında asla bir çelişki olmamıştır. Müslümanlar ilim ile ilgili ayet ve hadislere uydukları dönemlerde büyük ve parlak medeniyetler kurmuşlardır. Yorumlayalım. Aşağıda verilen bilgiyi İslam dininin bilimle ilişkisi yönünden yorumlayınız. İspanya'da Müslümanlara ait medreselerin kapılarında şu levha yer almıştır. Dünya yalnızca dört sütun üzerinde durur. İlimlerin ilmi, büyüklerin adaleti, doğruların duası ve yiğitlerin kahramanlığı. Cevap, bu sözle anlatılmak istenen bilimin önemidir. İnsanların imanlarının yanında akılları ve bilimin ışığı ile de dünyada yer bulmalarıdır.
Bu yüzden bu yazıyı yazanlar Müslümanları ziraat, tıp, astronomi gibi alanlarda bilgilenmeleri için de yönlendirmiştir. İlmi öğretmeyi, öğrenmeyi, bilgi aramak için seyahat etmeyi, ilim öğrenmek isteyen öğrencileri ve bu yolda çekecekleri sıkıntıları öven, her yaştaki insanı ilme teşvik eden sözler söylemişlerdir. bir ikinci Sınıf Erkad Yayıncılık Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı sayfa on iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.